Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Şeref ve bugün sizlerle beraber ber dün dediğim gibi kedimin eşyalarını gösteriyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber kedimin eşyalarını gösteriyorum. İşte eşya dediğim nasıl şeyler? Böyle yatak olur, ne bileyim tuvalet olur, tırmanma ağacı, böyle şeyler. Şimdi videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce alttan like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. O halde üç, iki, bir, geç! Şimdi arkadaşlar ilk önce yatak ve oyuncak sepetinden başlayacağız. Bakın burada yatağı var. Yatağı da ama bayağı yumuşak yani. Yatağı da ama yumuşak. Yani fark ettiyseniz bir de yatağın üstünde tırmanma ağacı var. Yani ister uyu ister tırman. Amacı bu. Sonra burada oyuncak sepeti var. Oyuncak sepeti var. Bu arada arkadaşlar kedimin yeni yuvası. Nasıl? Yala yala yalama. Şu anda YouTube'dasın dostum. Lan ne yaptın? <laughs> Neyse. İşte burada oyuncak sepeti var. Oyuncak sepetinin içinde top var. Şöyle bir tane şut çekeyim. Yala gir yalama. Yala yala yalama. Bakın prenses saldırdı. Bakın şimdi. Yala dedi yalama. Yala gir yalama. Yala. Aman, neyse işte. Topu bir bulayım dur. Yala gir yalama. Yala gir yalama. Yala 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 yala. Yala gir yalama. Yalama gir yala gir yalama. Şuraya atalım. Lan attım. İşte arkadaşlar ondan sonra burada bir tane aşçı oyuncağı var. Ama bunu pek kullanmıyor. Sonra bu çıncıklı oyuncağı var. Bu en, en, en sevdiği oyuncak. Bakın şimdi. Bakın. Gördünüz mü? Neyse bu onunla oynasın. Biz de diğer eşyalarına bakalım. Şey. İşte burada tarağı var ama tarağını kullanmıyoruz. Bana da Elif ablam söyledi. Bu tarak bizim kedinin boyutu için can yakıyormuş. Bayağı sivri uçları var. Hiç kullanmadık geldiğinden beri. Ama oyuncak sepetinde eldiven var. Bunu kullanıyoruz. İsterseniz arkadaşlar ben bunu tararken e, video, bunu takıp kedimi tararken çekim alabilirim. Tabi bu sizin abone ve like'larınıza bağlı bir şey. Şimdi tuvaletini göstereceğim. Kediye çarptım sandım. Tuvaleti de burada. Zaten ben bu videonun kısa halini, short videosunu yaptım. Bu videodan sonra orada izleyebilirsiniz. beş like almış.
Çok teşekkür ederim. Burada da tuvaleti var. Yalnız tuvaletteki kumlar, hani böyle kediler kazarken kum yaparlar ya. Bizim kedi kapağı takılıyor. Onun için babam kapağı çıkardı. O yüzden kumlar çıkıyor. Bir de kedinin de totusundan maşallah bayağı çıkıyor yani. Temizleme kolu, kolu falan var burada. İşte yani bayağı kokutuyor. İyi kapatamıyor veya bilmiyorum. Tuvaleti böyle arkadaşlar. Ee, ondan sonra şimdi size mama kabını göstereyim. Gelin isterseniz. İşte burada mama kabı var. Bakın. Su kabı. İşte yanında mama kabı. Mama kabını doldurduk. Daha bugün bitirdi. Bakın bu şu bir tane de gümüş tabağı var bunun şu rafta. O, e, o gümüş tabağı da ödül olarak yaş mama veriyoruz. Bunun bir de yaş maması var özel günlerde. İşte vitamin mi yalatıyoruz. Mama bak, mama kabı böyle bakın. Suyu var burada. İçmesi için mamasını doldurmuş annem. Ve son olarak arkadaşlar burada da ikinci tırmanma ağacı var. Bakın. Böyle geliyor, tırmanıyor böyle. Bu böyle geliyor, buraya tırmanıyor. Genel şey tırmanma ağacını balkona koyduk. Çünkü yani balkona geliyordu. Geliyordu. Biz de yani her yer dolu. Babam da babam da kedi gözümün önünde olsun, hem kuşları seyreder tırmanıp dedi. Biz de balkona koyduk. İşte eşyaları böyleydi. Böyleydi. Tar tara tarağına da bak. Tarağına da baktık. Eldivenine de baktık. Başka eşyası yok arkadaşlar kedimin. İlk hayvanlar videom olduğu için böyle yapmak istedim. Eşyalarını tanıtayım yani. Böyle hafif yapayım dedim. Kısa, birazcık kısa sürdü. Son olarak kedimi gösteriyorum. Prenses, videoyu kapatalım mı? Arkadaşlar videoyu ben kapatacağım ama kapatmadan önce videoya abone olup like atıp ab, ay pardon yanlış söyledim. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.